Hadi çok acıktım.
Olmaz.
Irmak'cığım, neden adamı öldürelim demişim gibi tepki veriyorsun? Kaç saattir yoldayız. Bir şeyler yiyip dönelim.
Burak Bey benim çok işim var, çok ama bayağı. Yani gerçekten dönmemiz gerekiyor. Zaten ben işaret değilim.
Peki. Yalnız artık bey yok. Burak yeterli. Neydi o?
Arabanın şanzıman karbüratörü buji yapmış.
Ne?
Meme yapmış yani, meme. Onun sesi. Yapar ya. Allah'ım ne olur yardım et.
Ya gerçekten iyi ki geldin ya.
Ha? Aa!
E acıkmışsın işte, niye söylemiyorsun? Hadi bir şeyler yiyelim.
Acıkmadım Burak Bey. Acıkmadım ben. Niye acıkayım ya? Gaz o gaz. Gaz. Gazdan oluyor. Ay.
Ben o mideyi daha fazla kızdırmak istemiyorum. Çünkü birazdan konuşup benimle kavga etmeye başlayacak. Sen ne yiyelim onu söyle.
Bunun aslında raconu başka. Yani bunu mesela kışın sıcak suyla, yazın da buzlu suyla şey yapacaksın ki hani kıyma kendini bırakmasın böyle. Çünkü kıyma kendini bıraktığı zaman o diye bir şey olur, anladın mı? Vıcık vıcık anlattım ama iğrenmediniz inşallah.
Yo, niye eğleneyim? Eline de yakışıyor ama. Ben böyle yerlere bayılırım. Bizim çocuklarla sık sık geliriz.
Bayılır mısınız?
Biz her hafta İstanbul'da böyle yerler keşfediyoruz. Burası da ne zamandır aklımdaydı.
Aklınızdaydı.
Hı hı. Evet. Yalnız bunlar biraz fazla değil mi?
Aa, ben mi? Ben çok yerim ya. Burak Bey gerçekten acayip yiyorum yani tutamıyorum kendimi. Ben hatta üniversiteye giderken o kadar fazla sevinmişti ki ailem biraz olsun tasarruf yaparız buzdolabında yer açılır diye. <laughs>
<laughs> Sen bayağı komikmişsin ya.
Evet ya. Allah da beni ne yapmasın. Usta! Usta! Ben böyle çağırıyorum ustaları. Sipariş verecektim. Şunu getirebilir misiniz? Ama biraz büyük olsun. Sağ olun.
Ne istedin?
Sürpriz.
Yavaş yavaş. Daha çok ayran var. Gel buraya.
Billur sipariş ettim Burak Bey. Koç yumurtası yani. Burak Bey koçun taşağını yiyeceğim.
Tamam Irmak, biliyorum ne olduğunu.
Yok.
Ben sevmem.
Ben çok seviyorum. Tutamıyorum kendimi gördüğüm zaman bir yerde bir billur. Ha? Hemen. Ha. Ay.
E tamam işte, ben sevmem. Hepsini yiyebilirsin.
Kesin bilgi.
Kesin kesin.
Oh tamam.
Götür götür, hiç acıma.
Götüreyim ben o zaman. Şöyle. Billur altı maydanoz. İğrendiniz galiba.
Yo, niye değil? Zevk meselesi. Şahane yemek oldu.
Hiç mi iğrenmediniz Burak Bey?
Hiç. Çiğdem.
Hiç.
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi. Senden ne haber? Nasıl geçti toplantı?
İyi geçti. Çok güzel geçti. Biraz uzundu. Ama güzel geçti. İşi aldık.
Çok sevindim.
Çok
Yoruldun mu?
yoruldum. Ben bir duş alayım.